Selamünaleyküm. Hayırlı günler dilerim değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Sesini kısayım. Ben bugün neredeyim? Çorlu'dayım. Evet, kuşlarımız da var. Saatimiz de var. Bugün diş çektirdim. Sağ tarafım uyuşuk. Konuşmada bir saat zorlanıyordum. Şöyle Çorlu'yu göstereyim, meydanı. Evet, güvercinlerimiz burada. Sakine Gül, çok sağ ol kardeşim benim.
İstiyordum çünkü.
Evet, Aleyna, burası çok güzel, ısıcak kardeşim. Neyse, ısıcağı da oraya göndeririz ya, güneşe göndeririz oraya, ne yapalım? Aysel Açıkbaş, sağ ol kardeşim, Allah razı ol.
Aşkı abla aradı sabah sabah.
Sağ olun, Allah razı olun. Okurken bir sağ tarafım uyuşuk ama zorlanıyorum bir saat. Gül Abdurrahman, hayırlı günler abi demiş. Sağ ol kardeşim benim. Nafize Kayıkçı, çok geçmiş olsun abi demiş. Sağ ol kardeşim benim. Ayşe Kaymak, geçmiş olsun abi. Ben de bir hafta önce çektirdim. Çok kötü. Kardeşim ben Beykoz'dakine 2 gün arayla iki tane çektirdim. Ama maalesef yine çektirdim aynen sırada.
Çıkartırdılar. İmza attım şurada. Bir tane de Küçüktü çıkarttırdık. Oraya da imza attık. Orada yanlış bir şey varsa en azından yedekli gönderdi.
Tuğba Gildir kolay gelsin. Çok sağ ol kardeşim benim.
Adamla kan oraya gönderdi.
Evet, Gülsüm'üm de geldi.
Haftaya çarşamba vizeye
Gülsüm Hanım dişime yumruk vurdu. Dişimi kırdı akşam ağzımda. Mesela şaka diyor. O duymuyor.
Deyince oturunca yarım saat, bir saat gene konuşulduğunu düşününce iki oluyor. Üç buçuk gider.
Eyvallah canım benim. Teşekkür ederim. Allah razı ol.
İnsanlar da çok işleri var.
Gül Aküren, ne oldu ki? Kim hasta? Ben hastayım ben. Dişimi çektirdim. Allah düşmanın başına dahil vermesin abla diş ağrısını. Çok kötü gerçekten. Yani bildiğiniz gibi diyor. İnsanın beynini oynatıyor.
Hayır, şimdi en basit yalnız olmuş olsaydık en azından derdik ki oturuyoruz mu? Evlerimizi dağılıyoruz. Bir şey yapalım dersin mesela. Ama öbür türlü hani bir an önce
Parmaklar az geliyor ama Cello'ya.
bir hafta
Evet, kuşlarımız da geldi. Bakın.
lafa geldim de ay neyini engelliler başkanı ve ben de onu anlatıyorum. Tribünlere şapka. Milli Piyango al.
Evet, kuşlarımız.
Çabuk karşıya geç. Hemen bir kazı kazan kazı. Anna. Hazırda bekliyorlar bana bak.
Gül Abdurrahman, geçmiş olsun abim. Çok sağ ol kardeşim benim. Allah razı ol. Allah razı ol kardeşim benim. Sakine Gül, sağ ol kardeşim. Allah razı ol. Sağ tarafımı hissetmiyorum şu anda. 2 saat bir sıcak bir şey yemeyeceksin dediler. O yüzden ben de yemiyorum. Bir saatte rahatsızlık var. Onun için fırkayı çıkarmadım. Tamam yavrum, sen yemeğini ver. İşçileri aç bırakma. Neyse şu fırkamı çıkarayım da rahat hareket edeyim. Değerli ablalarım. Siz de güvercinlere bakın. Evet, güvercinleri seyredin. Allah bu güvercinler de sakattır ya. Tepemde duruyorlar tam da. Tepeme ne varsa bırakırlar vallahi.
Neyse şu oteli çıkarayım. Bu otel için bana fırça atıyorlar değerli ablalarım. Ah. Ekranda sorun nasıl var kardeşim benim? Ha Gülsüm Hanım, buyur canım benim. Ekranda ne sorunu var? Ben de başkasını sandım. Evet. Serpil Tekin. Merhaba Celal Bey demiş. Merhaba ablacığım benim. Nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi dün berbere gittim. Berber yalnızdı. O yüzden tıraş olamadım. Bugün gidip bugün tıraş olacağım. Çünkü sürekli aynen bir gittiğim berber olduğu için başka berbere gitmiyorum yani ben. Şöyle adresimizi gösterelim. Durmadan elim yanlış oluyor ya. Heh, evet. Kuşlarımız, güvercinlerimiz. Burası Çorlu merkez. Belediyenin olduğu yer. Sağ ol kardeşim benim. Teyzemin yeri. Sağ ol, Allah razı ol. Ekran dar görünüyor. Doğrudur. Ben telefonu dikeyi çevirmiştim. Ondandır. Demek ki yatayına olacak bu iş. Şimdi yatayına çevirsem olur mu acaba? Ekranı diyorum yatayına çevirsem olur mu? Tamam, şimdi deniyorum. Evet. Gönderdik. Telefonu da ortalayayım. Evet.
Ama dönmedi. Bana mı öyle geldi? Cihaz önü karardı. Niye böyle oldu bu? Kilidi aç diyor.
Dinç, seni dinç görüyorum. Böyle ses iyi geliyor.
Olmadı ki. Evet, yazılar görünmüyor o zaman. Baştan yanlış yaptım. Evet, saat kulemiz. Valla çakmak demeyeyim. Yan çevirmeye uğraştım ama olmadı. Çünkü normalde otomatikmen dönmesi lazım. Ama dönmedi. Ayarları otomatik dönüşümüne açık. Lütfiye kardeş Karabacak, hoş geldin kardeşim. Mahbule Koçer, sağ ol, sağ ol ablacığım benim. Abi demiş, kardeşim benim. Evet, Çorlu Meydan. Ama ben buradan kalkacağım ya. Burada kargalar rahat bırakmıyor beni. Kuşlar. Habire yukarıdan aşağı gönderiyorlar vallahi. Tepeme tepeme bırakıyorlar. Lütfiye Karabacak, sağ ol ablacığım benim. Sağ ol, Allah razı olun.
Şöyle gezelim. Kargalar da rahat, kuşlar beni orada yukarıda rahat bırakmıyor. Tepeme çıkıyor. O yüzden ağaçlara konduğu için ne varsa bırakıyorlar vallahi aşağıya. Gerçi üstüme gelmedi de. Tülay Akçay. Merhaba Celal kardeşimiz. Merhaba ablacığım benim. Evet. Dedenin yanına götüreyim sizi. <laughs> Avucunu açmış Semoş gibi. Evet. Çorlu meydan. Bunu Semoş'a götürmek lazım aslında. Avucunu açmış. Tabak var elinde. Valla ablacığım ben Pakize'den haberim yok. Ben şu anda Tekirdağ'dayım. Sizler de hoş geldiniz ablacığım benim. Güneş vurduğu için okuyamıyorum ekranları ama şey yapalım şöyle. Ha, şimdi okuyabilirim. Gözden geçirebilirim. Selma Yağız. Hoş geldin Celal kardeşim. Hoş bulduk ablacığım. Ali Altınay. Geçmiş olsun. Celal abicim sağ ol kardeşim benim. Ali hayırlı günler, hayırlı günler kardeşim. Murat Bro. Merhaba güzel aile. Merhaba kardeşim benim. Bugün sizi Çorlu'da gezdiriyorum. Ne mutlu bugünlerimize. Sizin için de bu kuşlara yem alacağım. Şimdi yem atacağım. Sizin için. Sizlerin adına niyet edeceğim.
Gülsüm Hanım aleykümselam. Gülsüm Hanım Adil şu anda yemek saati olduğu için fabrikada yemek dağıtımı yapıyor. Bu aldığım yemler YouTube'daki bütün ailemiz için niyet edeceğim. Sizlerin adına o şekilde bu kuşlarımızı, güvercinlerimize yem vereceğim.
Dersler boş olduğu için.
Evet. Evet, şimdi alıyorum. Evet. Bu değerli ablalarımın için veriyorum bu kuşlarımıza. Bu yemlerimizi. Evet. Değerli ablalarım, bunlar sizin için. Yavrum dokunmayın, yesin bak, mamalarını yesinler. Evet. Ne kadar ablacığım?
Ablam 2 liradan 6 lira. 3 tane mi attım?
Hı hı.
3 lira oldu.
Tamam, kalsın bu.
Hemen daha 3 tane.
Al. Evet. Bu değerli ablalarımızın için.
İnşaatını durduruyoruz. Bu kankiler.
Bunlar sizin için ablacığım. Sizin niyetleriniz için atıyorum bu yemleri kuşlarımıza.
Tamam mı oluyor?
Kaç oldu ablacığım? 2, 4, 5. 3, 2, 5. Tamam. Tamam.
Ben vereyim.
Evet.
Helal olsun.
Helal olsun ablacığım benim.
Kalabalık kaldı müşterilerim ben.
Buyur ablacığım. Teşekkür ederim. Ben de YouTube'dayım. Ablalarım niyetine verdim bunu. Sizlerden de Allah razı olsun. Ablalarım benim, değerli ablalarım benim, kardeşlerim benim. Sizler de bizlere destek veriyorsunuz. Sizin için 10 bardak yem versem ne olacak ki? Sizler bizlere daha çok yem veriyorsunuz. Değerli ablalarım benim.
Oo, kaçırtma kaçırtma. Denize ver denize.
Verdiğiniz desteklerden dolayı Allah razı olun. Evet, saat kulemiz.
Balıklar, yavrular var, yavrular.
Allah razı olsun kardeşim benim. Sizler de bizim için değerlisiniz. Evet. Yorumunu okuyamadım değerli ablalarım, değerli kardeşlerim varsa kusuruma bakmayın yani. Evet. Çorlu meydan. Vallahi ablam dişimin olduğu yer öyle bir sızlıyor ki aşım var ya. Diş aldırdığım yer. Morfinin etkisi gidiyor ya. O yüzden acı içindeyim. Bugün de bu kadar olsun canlımız. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet ediyorum. Dişim nefes aldıkça hava yapıyor. Ağrı yapıyor değerli ablalarım. Allah'a ısmarladık. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.